Gayrı ben muhtacım himmetine, seni şah eyledim gönül bendime. Bağla şu kalbimi feyiz bendine. Gel efendim gel, gel sultanım gel. Gönül ister miracının nurunu, senin ile o tecelli turunu. Göster bize ne olur saadet yolunu. Gel efendim gel, gel sultanım gel. Sensiz miraç yola ben nasıl gidem? Ahmet'i Mahmud'u bir razı edem. Hasret dertlerimiz bekliyor bir em. Gel efendim gel, gel sultanım gel. Sekiz kat semanın seyrine girem, Ahmet'i Mahmud'un nurunu görem. Hakk'ın dergahına yüzümü sürem. Gel efendim gel, gel sultanım gel. Evliyalar ömrü haydır ebedi, ona hayat vermiş Gali Samedi. Baki olur evliyanın himmeti. Gel efendim gel, gel sultanım gel. Kırklar Meclisi'nin Gavsul Azamı, gönlümüze veren sensin nizamı. Senle doğar iken Hakk'ın ilhamı. Gel efendim gel, Gel sultanım gel. İdris'in olayım, cennetine al. Yunus'un olayım, deryana sen sal. Aşıklar aşkını etmişler tellal. Gel efendim gel, gel sultanım gel. Bünyamin'in bağında bülbülün olam, yoksa dost bağında sümbülün olam. Maşuna aşık gönülün olam. Gel efendim gel.